PEPE ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Elon Pepe'den bahsedeceğiz. Tabi ben bu videonun açıklamalar kısmına da en başına da yorumlar bölümüne de yüzde yirmi ödüllü linki bırakıyorum. Siz de aşağıdaki linkten hesabınızı açarak bir an önce kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini yaparlar diyelim. Aynı şekilde PEPE iki bin yirmi üçteki on bin katlık yükseliş yaptı biliyorsunuz. Elon Pepe'de Pepe'nin yolundan giden, Elon Musk'la da Pepe'yi bir araya getiren yeni nesil bir yabancı proje olarak bizlerin karşısında. Hakeza her etapta hem airdrop dağıtıp hem de fiyatı artırılıyor. Birinci etaptan ikinci etaba geçerken airdrop dağıtılıp kırk ikiden kırk sekize yükseltildi. ikiden üçe geçerken yine airdrop verildi, kırk sekizden de elli beşe artırıldı. Şimdi günler sonra yine aynısı yapılacak. Ee, dediğim gibi ve her yani piyasa düşmesine rağmen bunu yapılıyor, gerçekleştiriliyor. Ve en önemli etaptayız. Az önce de söyledim, link aşağıda, kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini yaparlar. Deflasyonisttir. Her işlemde yüzde birlik otomatik yakım yapılır. Orta uzun vadeli arz azaltılır. Staking ile yatırımcısına pasif gelir sağlıyor. Burada Binance'ın şeyin falan böyle MEXC, BitGet, e, sembolleri var. Yaklaşan listelemeyi ima ediyorlar. Kontrat adresi burada kırk iki milyarlık düşük bir arza sahip meme ortalamasına göre. Bu da orta uzun vadeli sürekli yakımlar ve listeleme sonrası yapılacak manuel yakımla iyice azaltılacak. Aynı şekilde yüzde on beşlik bir <clears throat> airdrop e, dağıtılıyor. İki kere dağıtıldı. Üçüncüsü de geliyor. Staking üstüne çok iyi bir getiri. İlk airdrop verilip fiyatı da yükseltildi biliyorsunuz ki. Hakeza şimdi güçlü bir marketing çalışmasıyla tıpkı PEPE gibi borsalardan toplu listelemesini alacak. CoinMarketCap ve CoinGecko'yu zaten vermişler görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde büyük borsalarda listeleme konusunda ekibi bayağı iddialı. CoinMarketCap zaten Binance'ın bir iştiraki. Aynı zamanda airdrop dağıtılıp yine fiyat da yükseltili, yükseltildi biliyorsunuz. Şimdi en önemli etaptayız. N F T koleksiyonu çıkacak, staking mekanizması devreye girecek, manuel yakım yapılacak, ardından yine fiyat yükseltilecek diyelim. Ee, dediğim gibi bu arada en son aşağıdaki linkten hesap açanlara yüzde yirmi ne kadar aldıysa ek ücretsiz bonus verilecek. Dediğim gibi kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini yaparak getirisini katlar. Connect Wallet seçeneği işte Trust Wallet, MetaMask gibi Web üç cüzdanları üzerinden ödeme yapmak isteyenler için. Manuel Buy seçeneğini ise Binance, Binance T R, MEXC gibi klasik borsalardan alırken ödemek isteyenler için. Manuel Buy seçeneğine tıkladım. Burada Select Wallet neyle nasıl ödeyeceksin diyor. Mesela U S D T ile T R C yirmi aylı ödeme yapacağız diyelim. Ne kadarlık alacaksın? iki yüz, yani iki yüz U S D T'lik olsun.
Ödemenizi yapıp sonra yaptığınıza dair bu formu dolduruyorsunuz. Şimdi borsanızdan hangisi olduğu hiç fark etmez. iki yüz U S D T'yi T R C yirmi ağının aracılığıyla bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, borsanızdaki gönderim çekim işleminizde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda ödemeyi yapmış oluyorsunuz. İşlem, e, detaylarında transfer gö-, çekim işleminizin işlem detaylarına tıklarsınız. T X I D yazar. Onun farklı isimleri de var işte. Transaction I D, referans numarası, işlem numarası neyse. Onu oradan kopyalayıp buraya yapıştırırsınız. Ben şu an salladım. Ardından sizin cüzdan adresinizi soruyor. Bunu da yine aynı işlemde yazar. Oradan çıktıysanız bile borsanızda sağ alt kısımdan cüzdan simgesine tıklarsınız. Deposit veya yatırma yazar. Tıklarsınız. Herhangi bir coin seçin. Mesela U S D T seçtiniz. T R C yirmiye tıklarsınız. Çıkan adresi kopyalayıp buraya yapıştırırsınız. Ben yine salladım tabi. Az önce ödemiştiniz. Şimdi ödediğinize dair bu formu gönderdiğiniz anda artık otomatikman coinler hesabınıza yatıyor. Ve her etapta fiyatı artırılarak ve airdrop dağıtılarak yatırımcısına, e, sürekli olarak kazanç sağlamaya devam ediyor diye de hatırlatmış olalım. Dediğim gibi, e, link aşağıda, yüzde yirmide bonus var. Listelemenin hemen öncesinde çekimler açılacak. İstediğiniz listeleyecek büyük borsa gönderirsiniz. Devamında satan satıp kar eder. Dileyen de tutmaya devam eder. Link aşağıda, kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini yaparlar. Kaçırmayın diyelim. Pepe versus. Floki iki bin yirmi beşte hangi meme coin daha iyi yatırım diyor ama biz tabii ki burada genel olarak hani genel anlamda konuşacağız. Bizim iki bin yirmi beşle şu noktada bir tabii ki işimiz yok. iki bin yirmi altının her zaman söylüyorum ana hikayesi, genel hikayesi sizlerin de bilmiş olduğu üzere nedir? Genel hikaye e, Trump'ın faiz indirimi, faiz indirimlerine, e, diyelim tabiri caizse yanaşması ve bir seçim ekonomisi, e, uygulaması, uyguluyor, e, uygulayacak halde olması. Bu en, e, mühim meselelerin başında geliyor. E, ikincisi, e, biliyorsunuz zaten bu konudan kaynaklı olarak çeşitli önemli denebilecek taraflardan da belli takım açıklamalar geldi. Ya bizzati, e, Binance'ın kurucusu C Z yani Changpeng Zhao iki bin yirmi altıda bir <clears throat> süper döngü göreceğiz diye bir açıklama yapmıştı. Bu duruma ek olarak da aynı şekilde ki, e, aynı isim daha önce Bitcoin on beş bin dolarken bir tweet attı. Dedi ki Bitcoin yüz yirmi, şey, yüz yirmi altı bin dolardan seksen bin dolara düşerken herkes düşüyor diyecek dedi. Yani bu şekilde de ne yaptı? B T C'nin o zaman almayanları eleştirmişti aslında. Her neyse.
Yine bu duruma da ek olarak e, Elon Musk da yani Elon Musk da gelecek on iki ila on sekiz ay arasında A B D ekonomisinde büyük canlılık öngörüyorum diye bir açıklama yapmıştı. Bu da yine aynı şekilde çok önemli bir e, husustur, meseledir. Kriptoların canlanmasına ilişkin noktada. Kaldı ki şunu da ekleyelim. Aynı isim yani Elon Musk P P de çok fazla e, yukarı <clears throat> hareketlendirmiş, zamanında Floki ile alakalı da defalarca e, tweetler atmıştır. Buradaki her ikisinin birbirinden ayrı ayrı tabii ki şeyleri de var. E, çeşitli nasıl desem pozitiflikleri de var. Yani tarihi fiyatlama noktasında da her ikisi de aynı şekilde e, pozitif diyebileceğimiz varlıklar. Fakat e, iki bin yirmi beşte de çekildiler bu arada. Yani şu anki genel fiyatları oldukça düşük. Fakat şunu da unutmayalım. Bunların ikisi de meme coin'dir. Ya dolayısıyla şu şekilde de düşünmemek gerekiyor. Ya işte uçacak, kaçacak. Hayır. Yani e, bir yerde tabii ki uçup kaçarlar. Fakat o bir yere kadar, o bir yer dediğimiz noktaya kadar e, durgunluk yaşanabilir. Dolayısıyla sonuçta bunları alıyorsanız bilin ki altın almıyorsunuz tabiri caizse, anlatabiliyor muyum? O yüzden bunlar e, düşük noktalardan evet değerlendirildiğinde ilerliyor fakat risk ödül paritesi yüksek varlıklar günün sonunda. E, siz de işi buna göre e, düşünürseniz, olayı buna göre değerlendirirseniz bir problem yaşamazsınız e, diye de düşünüyorum. Değerlendirmelerimiz devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.